Benito Mussoloni, Avrupa'nın ilk faşist diktatörü. bin sekiz yüz seksen üç yılının yirmi dokuz Temmuz günü dünyaya gelen Mussolini, Ulusal Faşist Partisi'nin kurucusu ve lideridir. İtalyan politikacı bin dokuz yüz yirmi iki ve bin dokuz yüz kırk üç yılları arasında İtalya Krallığı'nın başbakanı olarak görev almıştır. Mussolini, İkinci Dünya Savaşı sırasında, öncesinde de savaş sırasında da önemli bir yere sahip olmuştur. Siyasi hayatında diktatörlük hevesine kapılarak önce zirveye ulaşsa da netice onun için kötü olmuştur. Mussolini öldükten sonra bile rahat bırakılmamış, halkın nefretiyle karşı karşıya kalmıştır. Mussolini bin dokuz yüz on dokuz yılında Faşist Mücadele Birliklerinin İttifakı isimli örgütü bir arada toplamayı başarmıştır. bin dokuz yüz yirmi iki yılında Mussolini önderliğinde toplanan yirmi altı bin faşist Napoli'den Roma'ya yürüme kararı almıştır. Partisinin az oy almasına karşın Kral Emanuele Mussolini'yi başbakan olarak atamıştır. Bu süreçte Mussolini destekçilerinin sayısı artmıştır. Mussolini Adolf Hitler için de ilham kaynağı olmuş ve bir dönem birlikte hareket etmişlerdir. İktidar olduğu dönemde liberallerin desteğini de almıştır. Ardından diktatörlüğün en keskin kurallarını bir bir hayata geçirmiştir. Çok zaman geçmeden İtalya polis devleti olarak anılmaya başlandı. Kitaplarda ve gazetelerde sansür, faşist olmayan partilerin kapatılması en ağır uygulamalardır. Bunların yanında çiftçileri teşvik eden hareketleriyle endüstriyi canlandırdı ve işsizlik azaldı. Diktatörlük döneminde İtalya'da kanunlar yeniden yazılmıştır. Gücünü ispat etmek için bin dokuz yüz otuz beş yılında Habeşistan'a asker çıkartan Mussolini uzun bir savaş sonrası başarılı olmuştur. Almanya, Berlin ve Roma mihverini kuran Mussolini sayesinde Hitler'in İtalya üstündeki etkisinde artış olmuştur. Alman Nazisinin İtalya faşizminden daha yoğun olduğu biliniyordu. Hitler Almanya'yı topraklarına katmak istediği için bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Polonya sınırını geçmiş ve İkinci Dünya Savaşı'nı başlatmıştır. Mussolini Almanya ile birlikte Mihver devletleri kapsamında savaşa girmişti. Birçok cephede mağlup olan İtalya'da aldığı destek azaldı. Ülkede direnişçilerin etkili olması ile Kral Emanuel Mussolini'yi görevden almıştır. Görevden alınan Mussolini tutuklandı. Kendisini Hitler'in emriyle özel Fallschirmjäger birimi Benito Mussolini'yi on iki Eylül bin dokuz yüz kırk üç tarihinde kaçırdı. Tutuklu bulunduğu otelden kaçırılan Mussolini önce Roma'ya sonra Viyana'ya kaçırıldı. Rastenburg'da Hitler tarafından bizzat karşılandı. Mussolini İtalya'ya dönerek Rocca delle Caminate isimli kıyı köşe bir yere yerleşti. Mussolini ve ailesi sürekli olarak korunuyordu. Sonraki yıllarda Cumhuriyetçi Faşist Parti ile birlikte İtalyan Sosyal Cumhuriyeti'ni kuran Mussolini hükümet işlerini de üstlendi. Bu kurulan hükümet Almanların kuklası olmaktan öteye gidemedi ve başarıya ulaşamadı.
Savaşın son döneminde beklediği Alman delegenin gelmemesiyle kandırıldığını anlayan Mussolini, İspanya'ya kaçmak için İsviçre'ye gitti. Yolda çatışma çıktı ama Mussolini zırhlı araçla kaçmayı başarabilmişti. Aracı Dongo köyü yakınlarında durduruldu ve Mussolini böylece yakalandı. Ulusal Kurtuluş Komitesi'nden Mussolini'yi öldürme emri alan Walter Audisio olmuştur. Ölüm emri geldikten sonra Audisio, Mussolini'nin bulunduğu eve gitmiş ve Mussolini ile metresini vurarak öldürtmüştür. Anlatılanlara göre silah ilk etapta tutukluk yapmış ve patlamamıştır. Audisio sonra muhafızlardan birinin silahını alarak tekrar ateş etmiştir. Önce metresi Petacchi vurulunca Mussolini'nin göğsümden vur beni diyerek haykırdığı biliniyor. Audisio hiç beklemeden ateş etti ama Mussolini hala nefes alıyordu. Toplam beş kurşun ile ikisi de bin dokuz yüz kırk beş yılında hayatını kaybetti. Mussolini beraberindeki diğer üyeler aynı günün akşamı idam mangasında idam edilmiştir. Sonraki gün Mussolini, sevgilisi ve yandaşlarının cesetleri Milano'da bulunan Loreto Meydanı'nda sallandırılmıştır. Esso benzin istasyonunun çatısından sallandırılan cesedi daha sonra teşhir edilmiştir. Son derece kızgın olan halk tekmeler ve tükürüklerle cesede saldırmıştır. Cesedin halka teşhirinden sonra cenazesi kentin kuzeyine götürülmüş ve Musocco mezarlığına defnedilmiştir. Ancak defin işleminden sonra Mussolini ile ilgili her şey bitmemiştir. bin dokuz yüz kırk altı yılında ceset iki neo faşist ve İtalyan politikacı Domenico Legiste tarafından mezarı kazılarak kaçırılmıştır. Kaçırılan ceset Milano dışına götürülmüştür. Certosa di Pavia isimli yerde on yıldan fazla bir gardırop içinde muhafaza edilmiştir.